Erkekler turunda sıradaki karşılaşmadayız. Sedat ve Yusuf'la devam edeceğiz. Bu arada su etabında bulunan büyük küpleri yarışmacılarımız için birazcık riskli bulduk. Bundan sonra dokunulmazlıkta bu etap küpsüz bir şekilde platformla karşıdan karşıya geçilecek şekilde oynanacak. Sedat mı Yusuf mu? Hazır. Batuhan'ın aldığı sayıyla bir sıfır önde. Gönüllüler takımı. Sedat çıktı. Yusuf çıktı. Sedat sürüklemeyi tercih etti. Hem yağmur yağıyor hem de biz zemini de sabunlu suyla iyice kayganlaştırdık. Sedat önde, son küp etabında Yusuf da şimdi geldi. Sedat.
Bravo Sedat abi.
Devam, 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 devam.
Yusuf.
Devam et. Çok sert.
Atışlara başlayacak Sedat. Yusuf da geldi. Sedat düşürdü. Bunu da düşürdü. Yusuf vurdu, düşmedi. Sedat'ın üç kaldı. Yusuf sert bir atış yaptı.
Arkanda bir tane.
Sedat'ın hızlı olması lazım önde. Sayıya yakın. Yusuf buradan yakalayacak mı? Sedat kaçırdı. Yusuf. Yusuf. Sedat öne geçti. ikiye birler. Yusuf az farkla kaçırdı. Sedat düşürürse kazanır. Sedat. Burada olmadı. Sedat kazandı.
Yağız baba. Yağız baba.
Harika bir son atış.
Bravo Sedat abi.
Sedat'tan skor bir bir.
Bam bam vuracağım, dağıtacağım. Bak gördün, yavaşlatayım. Yuvarladım bowling gibi ama şey top şey ya, kare ya, aptallaştı. Ama nişan tamam.
Atışla ilgili söylemeyin abi bana bir şey.
Masadan sürdüğü için enerji kaybetti. Direkt kafasına at gitsin masaya.
Aynen öyle. Yapamadım yani, olmadı.
Bu atış sende var.
Ya vardı işte. Ya masaya vurdum ilk atışımı.
Evet. Evet abi.
Ötesi yok yani. Masaya vurdum atışımı.
Bir birlik eşitlik var Sedat'ın sayısıyla dokunulmazlıkta. Skorda denge var ve şimdi Adem Volkan'a karşı hazır.
Volkan abi haydi.
Adem mi Volkan mı kazanacak?
İlk etap geride kaldı. Küpü şimdi kaydırmayı tercih etti Adem, evet. Çok hızlandı Volkan. Şu an istediği ritmi bulamadı. Çevirerek götürüyor. Volkan şimdi buldu. Adem önde.
Bravo Adem, bravo Adem.
Volkan da süratle
İte ite git gidiyor.
rakibinin arkasından geliyor.
Evet, evet, evet. Çok öndesin, haydi. O yeni küpe
Son küp etabındayız.
Evet, evet.
Adem.
At hemen.
Volkan. O açılan farkı iyi kapattı. Adem tabii ki önde ama bir ara fark fazlasıyla açılmıştı Adem atışlarda.
Fırlat, fırlat. Eyvah, atamadı.
Şu anda Volkan çoklu düşürerek başladı. Adem sert atışlara geçtiler. Tabii böyle olunca da daha fazla düşürüyorlar. İki tane Volkan koyması lazım. Masanın üstüne evet koydu. Adem.
Adem evet sen.
Adem mi Volkan mı? Adem üç kaldı.
Bravo, bravo.
İki kaldı. Büyük topla kaçırdı. Üçe ikiler. Volkan üç, Adem iki. Volkan iki, Adem bir.
Büyüyor gel.
İkiye birler. Volkan, Adem kazandı.
Hata ya. Abi gel lütfen. Abi zaten şu yüzden kaybettik. Ne olur çok iyi yaptın zaten.
Seydam, sana gelsin kardeşim.
iki bir öne geçiyor All Star.
Bak gelişinde. Gelişinde. Dönüşünde.
Bunu demezsen dönüşünde demediniz ya.
Ama oradan aldın geri dönüşü.
Ama bu tahmin işte, ben orada.
Ortadan dön
Abi zaten ortadan döndün ya, önündeki büyüğü Biz de onu sen dön giderken gördük.
Abicim. Büyüğü al gel dediğin zaman.
Neredeki büyük ya göremedim diyorsun şu an haklı olarak. Ama biz senin koşuşunun rotasından dolayı orada büyüğü gördük. Sen görürsün.
Tamam.
Fileyi. Sen filede kaldırmadığın için.
Şöyle bir tekme vur, aç orayı. Tamam, tamam mı? Sert bir tekme vur. Ben demin çekecek.
Acaba Filede alttan itsek direkt gider getirir mi?
Vallahi ben abi senin mantıklı çünkü ben tekme atmayı düşünüyorum.
Ha, direkt böyle gelir gelmez.
Evet. Nerede? Filenin altına.
Ha, aynen ayağın altıyla bir tekme vurup.
Tekniğimle ona bir tane vursam onun sonuna getiririm onu.
Yok sonuna gitmez de.
Ama tutmak şart mı? Onu sormak lazım.
Gitmez gitmez kaymaz. Üstten de file destekliyor, anladın mı? Sadece orada kendine yer açabilmen lazım. Yer açıp kafanı kaldırdığında boşluk oluyor zaten.
Haydi İsmail.
All Star iki Gönüllüler bir. İkinci dokunulmazlıkta sıradaki isimler yerlerini aldı. İsmail Balaban'ın rakibi Batuhan Karacakaya. Hazır.
Haydi Karacakaya.
İsmail mi Batuhan mı?
Haydi haydi. Bravo. Çek Karacakaya çek.
Dokunulmazlıklar çok hızlandı. Elemeler hızlandı. Düellolar hızlandı. Survivor'ın en ama en önemli son dönemindeyiz.
Öndesin İsmail. Çok öndesin İsmail.
İsmail önde.
Bravo Karacakaya, haydi.
Batu şimdi tünelden bayağı bir hızlı çıkmayı başardı.
Ne güzel koyuyor Karacakaya. Haydi Karacakaya, evet, evet, evet.
İkinci küp etabındalar.
Sağ, sola! Sola!
İsmail.
Bravo Karacakaya, haydi, haydi.
Takıldı o, takıldı.
Batu labirente girdi Batuhan'da.
At oradan. At çık.
İsmail çıkarken düştü kalktı.
Haydi. İsmail atamıyor.
Atışlar önce başlıyor.
Allah, atamıyor.
Batu da geldi.
Dağlara taşlara.
İsmail düşürdü. Batu vurdu, düşmedi.
Bravo Karacakaya, haydi.
İsmail düşürdü. Bunu da düşürdü. İsmail. Batuhan'dan şimdi çok iyi bir atış geldi. Batuhan neler yaptı? Bir anda bir tane kaldı. İsmail yakalayabilecek mi? İsmail ikiye birler. Batu vurdu. Batuhan!
İşte bu.
Ne oldu? Ne oldu anlamadım. Ne oldu ya? Kupayı verin ya Batuhan'a.
Batu bak nereye gitti bak. Nereye gidebiliyor bak. Bak.